俺はモンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Bugün e, Korsanlar Kralı olmayı düşleyen Monkey D. Luffy gameplay videosu ile sizlerleyim. Support'u göstereyim öncelikle. Şu an bu şekilde ayarlayabildim. İleride Zoan'ı falan fullleyeceğim. Kaido'yu support'a çektim. üç tane iksirim var bu hesapta. iki hesap kullanacağım şimdilik. Birisi bu. Öbürü de Zoro ve ilk kullandığım hesap. Zoro ve Big Mom'lu olan. Önce skill'lerle başlayalım. İlk skill Snake Man formuna dönüştürmesini sağlıyor karakterin. Karakter şekil değiştiriyor şu şekilde. Snake Man'e dönüşümde runner efektler alıyor ve bu knockback vuruyor. Bunun menzili de daha fazla. Şu iki, ikinci skill'den. Bu da Bounce Man'e dönüşmesini sağlıyor. Sersemletme sağlıyor. İlki knockback'ti. İlk skill'ler de dönüştükten sonra eski haline dönmesini sağlıyor. İkinci skill'ler, ikisi de Gatling skill'leri. Culverin vuruyor mesela, bu tarıyor. İşte e, knockback efekti var. Adamı stunlıyor vurduğu an. Hani kaçamasın, dodge atamasın diye. Tabi Roger gibi stun engelleyen karakterler kurtulabiliyor. Burada e, defansı yok sayma özelliği var. Trait'lere gelelim. Şok direnci, yakma hasarına karşı direnci var. Akainu falan mesela yakamıyor bunu. Skill iki kullanırken, yani Bounce Man'e dönüşürken seken adama e, hasar almıyorsun. Düşmana saldırırken atak birikiyor. Öbürlerinde kill aldıkça diye bunu da saldırırken yüzde yetmiş beşe kadar çıkıyor. Takımın daha az bayrağa sahipken skill ikinin cooldown'u, yani tarama skill'leri yüzde elliye kısalıyor. H P'nin yüzde elliden fazlayken tek seferde bire inerse bir kere daha ayağa kalkıyorsun. Zamanla inerse ölüyorsun yani. H P yüzde yetmişten fazlaysa yüzde otuz hasar düşüşü, atakırlara karşı ekstradan yüzde yirmi hasar düşüşü sağlıyor. Atakırlar tek atamıyor sana yani. Düşman sana yakma hasarı falan yaptığı zaman yüzde altı can yenilenmesi sağlıyor. O yakma hasarını telafi ediyor gibi bir şey aslında. on saniye içinde altı kez vurduğunda defans boost'u sağlıyor. Bir kereliğine yüzde otuz, on saniye sürüyor. H P yüzde doksan yediden fazlayken de durum etkilerine karşı direncin oluyor. Snake Man'deyken ekstra runner trait'leri geliyor. H P yüzde yetmişten fazlaysa Capture Speed yüzde elli artıyor. Bayrak aldığında yüzde otuz H P yenileyip skill iki cooldown'u yüzde yirmi düşüyor. Bounce Man'de ise H P yüzde yetmişten fazlaysa Resist ve e, Stagger sendeleme efekti direnci sağlıyor. Ve yüzde otuz hasar artışı sağlıyor. Yani sendeleme efekti de diye hep söylüyorum. Düz vuruş yaptığında adamlar size böyle sendeliyorsunuz yani. Tam vuramıyorsunuz adama. Kill aldıktan sonra skill iki cooldown yüzde otuz azalırken yüzde on beş H P yeniliyor. Bu kadar. Madalyaları da henüz ayarlıyorum. Şu an bunu ayarladım. Bunu bir nebze ayarladım. Bunu ayarlayacağım şimdi. Take'lerin hepsi açılıyor. Bu da güzel bir şey oldu. Bu şekilde. O halde maça başlayalım.
Ayrıca Luffy oyunun en değerli ekstrem karakteri. İki hesaptan, iki buçuk hesaptan bastım ben buna. Yaklaşık dokuz K elmas bastım. Gelmedi mesela. Akıl sağlığımı kaybetmek üzereyken dedim ki en iyisi bu bastığım hesapları ben takas yapayım, Luffy'yi öyle alayım. Bu hesabı alma şeyim de o hikayesi. Yoksa olmayacak yani. Şimdi en azından şey kafasındayım. sekiz K bastım, Luffy yüz oldu. Böyle teselli ediyorum kendimi. Boost Sho'dan geldi bize. Let's go. Zoro'ya karşı fena değil. Eğer Tremor atarsak Bounce Man'e dönüşürken Zoro'yu bozabiliyoruz. Ne ara oraya kaçtın ya? Kaçma, buraya gel. Şuna bak, fake atıyor ha. Şşş, çakal. Al bakalım onu. Bak ya. Neyse canım az, hiç şey yapmayacağım. Bayrağı alıp can yenileyelim. Ve dönüştük. Şöyle bir tek atalım. Bu skill çok fazla vuruyor. Big Mom'ları falan da kesebiliyor defans yok saydığı için. Vuramadık. Shanks'lar tabi hızlı olduğu için bozabiliyor bizi. Vurdursaydı onu tek atmıştık.
そなたら一体何の話をしておる。
Şöyle bir ikisine de tek atalım. Big Mom'u da keselim. Bayrakla uğraşmayacağım hiç, bizimkiler alsın. Ya arkamı dönüyorum, bakın şok yapamadı, yere düştük. Ya şunu yapma işte ya, bu skill'i ben hiç sevmiyorum.
Şöyle tekimizi atalım. Alamayız biz bunu ya. Snake Man'e dönüşebilirdik. Belki öyle olabilirdi. Bayrağı da azalıyor ama dönüşürken de vakit kaybediyor. Üzücü. beş kill aldık. Bir bayrak aldık. Başta o bizi çok oyaladığı için orada vakit kaybettiğimizden dolayı skorumuzda düşüş var. Bir kere de öldük. dört saniyede orada bekledik. Sanırım direkt Snake Man'e dönüşseydim belki bir ihtimal son saniye alabilirdik.
俺は海賊王になる男だ。
Sağ taraf genelde daha kalabalık oluyor. Biz sağ taraftan akalım. Sol tarafa biri giderse giden yok. Okey. Tesoro o ikinci skill ile falan altın yaparsa bize sıkıntı. O yüzden ona şöyle Snake Man'le uzaktan vurabiliriz. Şu şekil. Kullandırdık skillini. Şöyle sersemletme. Bir H P kaldı. Şu hakkımız olan kill'i alalım. Şöyle bayağı uzun menzilli skill'imizi vuralım. Bayrakları almaya gidelim. Ustumuz da dolacak o sıra. Tesoro'yu da bozuyoruz gördüğünüz gibi. Hiç gerek yok aksiyona. Bak böyle kalıyorsun sonra. Havada durdum, şahitlerim var oldu hesap.
Bize atmadı, güzel. Şöyle tekleyelim hemen. Hancock almamız lazım şimdi. Zoro ayağa kalkar herhalde o çözülene kadar. Tamamdır. Takım çalışması. Şöyle hasarlardan kaçınmak için. Kaçamadık. Yeterince hızlı olamadık. Gene kaybediyoruz. Ben anlamıyorum bu oyunu ya. Çözemedim ben. Ne yapmam gerekiyor? Ben runner oynamayınca hep böyle oluyor. Takımlar kötü geliyor böyle. Benim puan kasma olaylarım da hep runner oynamayla alakalı. Çünkü iyi takım gelmiyor yani. sekiz K skor var, yine kaybediyoruz. Kazansak dokuz K falan olacaktı. Her neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane zihinsel engelli gelmiş mesela bak. iki bin dört yüz puan. Zihinsel engelli. İki Roger gelmese gene ölmeyeceğim orada da. İki tane Roger geldiği zaman can da az. İki attacker oynanmaz mesela yani. Mantıklı değil. Bir tane defender veya runner oynaman lazım. Çünkü kimse defender almadığında karşıda runner varsa tak tak ala ala gidiyor. Hiç runner yoksa bayrak alamıyorsun. Defender'larla savaşmak zorunda kalıyorsun. Anladın mı? Sıkıntı. Onu da alalım. Durun la, vurmayın la. Atma o docu be. Sıfır hasar yedi. Vursun. Önemli değil. Şurada bir can gördüm sanki. Dondu ha.
Al işte ya. İkimiz de vuruyoruz. Adam iki işliyor. Bak bu olayı da sevmiyorum ya. Gittim yanlışlıkla bunu aldım bak, görüyor musun? Her neyse. Şunu da keselim bari. Ağla eşşoğlu eşek. Busları geldi, sıkıntı. Zoro kesemiyor Big Mom'u ya. Hasar yemiyoruz. Bir de yakma yaptıysak sıfır hasar vuruyor. Roger'a karşı falan çok iyi. Ama Big Mom'a karşı sıfır. Luffy o yüzden biraz daha değerli Big Mom'ları kesebildiği için. Delik deşik ettik orayı. Neyse Big Mom'da oynamış olduk ya, öyle diyelim. Hadi sana vereyim de ağlama. Bu sefer sonunda kazandık. M V P olarak. Son maçımızı da atalım. Son maçımızda rakipte iki Shanks var. O ikisi bir nebze.
俺は海賊王になる男だ。俺は
O değil de biz Boost üç, Boost dört Oden'le kaybettik. Bak şimdi aklıma geldi. Bir de Oden oynuyorsun Runner map'inde. Biz o kadar kill alırken taşıyamıyorsun. Şu an aklıma geldi, sinirlendim. Son saniyesine kadar bekledim bak, dikkat ettiyseniz. Big Mom'u komple etkisiz bıraktım. Güzel, bizi yere düşürmesi iyi oldu. İçinden geçtik.
Onu da kestik. Güzel oynadık oraları. Shanks geliyordu, vazgeçti. Bana atlıyor diye hasar yememek için bastım da bana atlamamış. İki tane Shanks. Bak işte diyorum, bunlar bozuyorlar. Knockback attığı için. Değişik muhabbetler var ya. Ama şöyle teki de yer. Şu şekilde de hasar yemediği için biraz sıkıntı. Neyse şöyle diyelim, bizim adamlar atamadı skillini. Ulan oyala oyala aldırma bayrağı. Bayrağı kurtardık. Of, dodge'layamadık. Big problem. Çalamadık. Little big problem. Akainu'yu kurtaralım diyecektik. Bitiyor arkadaşlar. on sekiz saniye ben gelene kadar alırlar orayı o yüzden. Böyle bir deşelim orayı. Bunu da kazanmayı bildik. iki loz iki win yani luzlarda. Eh luzlar yani. beş killimiz var. Bu şekilde oldu bu oyunda. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bunu söylemiyorum da hani like atıp yorum yaparsanız da sevinirim. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz tabii. Görüşmek üzere, hoşça kalın.